Merhabalar, iki Kasım iki bin yirmi üç sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. İlk olarak öncelikle piyasa ve verileri değerlendiriyoruz. Daha sonra ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC ekranlarımıza piyasa geneline baktığımızda özellikle son üç haftadır yükseliş ile gelen hareketlilikle bu haftada yükselişin devamını görmekteyiz. Bugün ise piyasa genelinde pozitif görünümle birlikte yeşil grafiklerin hakim olduğunu belirtmemiz mümkün olacaktır. Diğer taraftan her zaman olduğu gibi başta Bitcoin olmak üzere Ethereum ve M X fiyatlarındaki yüzdesel değişim oranlarına baktığımızda ise dünden bu yana özellikle artışa geçen Bitcoin tarafında yaklaşık otuz beş bin beş yüz doksan dört dolar seviyesine fiyatlanarak yüzde üç nokta yetmiş yedi değer kazandığını, Ethereum tarafına baktığımızda ise Bitcoin'e kıyasla daha güçlü görünümle yaklaşık bin sekiz yüz on dolar seviyesinden dün itibariyle bin sekiz yüz elli yedi dolar seviyesine yükseldiğini ve M X tokenine baktığımızda ise güçlü görünüm ile yaklaşık iki nokta seksen bir dolar ile direnç bölgesine yaklaştığını belirtebiliriz. Bir diğer taraftan yine MEXC platformumuz üzerindeki trend verileriyle birlikte makro verilerle beraber piyasayı yorumlayacak olursak da burada da gördüğümüz gibi son yirmi dört saat içerisinde özellikle yüzde yaklaşık iki nokta iki artış ile otuz beş bin direncini kıran Bitcoin tarafında trendin boğaların elinde olduğunu söylemek mümkün olacaktır ki global taraftaki verilere baktığımızda ise bir diğer yandan burada da gördüğümüz gibi özellikle bugün itibariyle dün de e, faiz kararı sonrası A B D tahvil faizlerinin düşmesi ve güçlenen Nasdaq altın tarafındaki pozitif görünüme sahip olup korelasyona giden Bitcoin tarafında trendin yukarı yönlü baskılandığını belirtebiliriz. Ve bir te-, diğer taraftan e, makro verilere geçecek olursak makro tarafta Fed'in damgasını vurduğu bir yirmi dört saatin içerisindeyiz. A B D Merkez Bankası Ekim ayı toplantısında beklentilere paralel olarak politika faizini değiştirmedi ve son yirmi iki yılın zirve seviyesini tuttu. Fed böylece iki toplantı üst üste faizi sabit tutmuş oldu. Başkan Jerome Powell ise faiz indiriminin henüz gündemde olmadığını belirtti. Ancak para politikasını temkinli olarak ilerleyeceklerini de mesajlarını verdi. Fed Başkanı enflasyon hedefimizin geleceğine emin olduktan sonra faiz indirimlerini konuşmaya başlayacağız dedi. Ancak Fed'in Eylül ayında bir faiz artışı daha gelebileceğinin sinyalini verdiği görülmüştü. Ve ekonomik takvime geçtiğimizde ise yarın özellikle A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi geliyor olacak. Ve makro verileri sunduktan sonra önemli haber akışına kısmına geçecek olursak kripto para piyasaları hareketli bir yirmi dört saati geride bıraktı. MicroStrategy Bitcoin alımını Duyurdu. MicroStrategy kurucusu Michael Saylor şirketin Ekim ayında beş virgül üç milyon dolara yüz elli beş Bitcoin aldığını duyurdu. Böylece MicroStrategy'nin toplam Bitcoin yatırımının yüz elli sekiz bin dört yüz adete ulaştığı görülüyor. Şirketin Bitcoin yatırımı için harcadığı toplam paranın ise dört virgül altı milyar doları aştığı kaydediliyor. Bitcoin balinası şirket Eylül ayında da yirmi yedi bin elli üç dolar fiyatla yüz kırk yedi virgül üç milyon dolar değerinde beş nokta iki dört yüz kırk beş Bitcoin satın almıştı diye belirttikten sonra diğer günün son haberine geçecek olursak Ethereum cephesinden geliyor. K yirmi üç Research lider altcoin hakkında dikkat çeken bir rapor yayınladı. Kıdemli analist Vetle Lunde ve K yirmi üç yöneticisi Anders Helseth imzalı raporda Ethereum'daki düşüş eğilimini sona erdi dendi. Raporda Ethereum Bitcoin paritesinin Temmuz iki bin yirmideki en düşük seviyeye gerilediğini ancak Ethereum'un geri döneceğini iddia edildi. K yirmi üç C M E'deki Ethereum vadeli işlem primlerinin Bitcoin ile aynı seviyede işlem görmesi nedeniyle piyasa duyarlılığının değiştirdiğini ileri sürüyor. Tabii rapor türev piyasasını baz alarak analizde bulunuyor ancak spot hacimlerinde istikrarlı bir artışa dair güçlü bir veri sunmuyor bizlere. Ancak spot E T F haber akışında gösterdiği üzere opsiyon piyasasının önemi, önemi de yadsınamaz şekilde artıyor diye belirtebiliriz. Ve haber kısmını sonlandırıp biraz da dünden bu yana Bitcoin cephesinde, Ethereum tarafında ve M X token tarafında ne gibi değişiklikler olmuş teknik tarafta dilerseniz geçelim. Evet, dün itibariyle özellikle faiz kararı sonrası e, önemli direnç bölgesi olan otuz beş bin direnci bir formasyondan bahsetmiştik. Özellikle kısa zaman diliminde bu oluşan symmetrical üçgen yapısını e, yukarı yönlü kırdığını ve burada aslında kırılımla birlikte trendin yönünün tespiti açısından e, bizlere önem arz edeceğini dün vurgulamıştık. Ve faiz kararı öncesinde kırılım yapması ile beraber pozitif görünüme sahip olan fiyatta otuz beş bin dolar direnci kırıldı. Tabii bu bölgeyi dört saatlik zaman diliminde destek haline çevirmesi durumunda e, formasyonun yani hedef bölgesi olarak da otuz yedi bin ve otuz sekiz bin direncinden bahsetmemiz mümkün olabilir. Aksi takdirde olumsuz senaryoda da otuz beş bin direnci altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecektir. M A C D ve R S I tarafına baktığımızda ise momentum tarafındaki artış ile özellikle R S I tarafında nötr bölgedeydi dün itibariyle. Burada da yavaş yavaş aşırı alış bölgesine doğru yönelişin olduğunu ve M A C D tarafında da pozitif yönlü olduğunu söylemek mümkün olacaktır. Yine M E X C platformumuz üzerinden Ethereum tarafına geçecek olursak Bitcoin'e oranla daha güçlü görünüm sağlayan Ethereum tarafında ise burada da yükseliş trendinden sonra aslında önemli bir hem çanak yapısı hem de kırılımla birlikte yukarıya doğru bir kırılımın geldiğini görebiliyoruz. Tabii kırılımın devamı söz konusu olması durumunda önemli seviyelerden bir tanesi e, yükselişle birlikte bin sekiz yüz altmış bir bölgesi olacaktır ki bin sekiz yüz altmış birin üzerinde kapanış yapmasıyla beraber de bin dokuz yüz elli seviyeleri ve akabinde de iki bin seviyelerine doğru bir yükseliş e, gözlemleyebiliriz. Burada da Bitcoin'e paralel olarak M A C D ve R S I tarafına baktığımızda da e, yükselişi tetikleyen verilerle birlikte pozitif görünümün devam ettiğini söylememiz mümkün olacaktır. Ve M X tokeni tarafına geçecek olursak da burada da önemli aslında direnç bölgesini zorladığını, şu anki yapı itibariyle iki nokta seksen yedinin kırılımı üzerinde kapanışlarla beraber yaklaşık iki nokta doksan sekiz ve akabinde de e, formasyon hedefi olan yaklaşık üç sıfır sekiz ve üç nokta iki e, seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Hem M A iki yüzün üzerinde tutulması hem de e, önemli destek üzerinde fiyatlanmasıyla birlikte hala pozitif ve güçlü görünümün burada da sürdüğünü belirtmemiz mümkün olacak. Ve borsamıza devam eden biraz da Launchpad etkinliklerine baktığımızda ise ilk karşımıza çıkan BitStarters için M X token taahhüt süresinin devam ettiği görülmekte. Yine M X C e, platformumuz üzerinden Kickstarter etkinliklerine geçecek olursak, Kickstarter etkinliklerinde de karşımızda şu anda mevcut durumda e, DaxRock, Baby X iki nokta sıfır ve Intelligent için M X token taahhüt süresinin devam ettiği görünmekte. Her üç projede M X C üzerinde ilk listelemesi gerçekleştirilecek. Siz de M X token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine yayın akışımızın yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Sizler de M X C Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.